Belki yeni için biraz üzüldüm.
Ne diyorsunuz? Puanlar çok düşüktü yani.
Vallahi kızlar kendi adınıza konuşun. Benim puanlarım gayet iyi.
Tabii en yüksek puanı aldı kendisi.
Ama ilk sezon yarışan biri olarak şey diyebilirim.
Çok mutluydum.
Gerçekten puanları kıstıklarını düşünüyorum.
Gerçekten
Birazcık daha temkinli puan veriyorlar artık. Dün ilk 5'i alan arkadaşınız olarak tebrik edin beni.
Aynen öyle ya. İlk Evet,
Tebrik ederim gerçekten.
Teşekkür ederim.
tebrikler canım.
Gerçekten.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Nasılsınız?
Olsu, yasta mısın?
Evet yastayım kızlar.
Gerçekten öyle matem havasına bürünmüşsün.
Dünkü puanlarımdan sonra.
Dün çok beğendim ama 3'ten sonra.
Biz de onu konuşuyorduk.
Dünkü puanlarım evet çok beğendim. 3 alınca biraz şoka girdim. Yani beklemiyordum da daha yüksek bekliyordum. O yüzden bayağı bir üzüntülüyüm. Bugün yasa boğuldum, böyle siyahlara büründüm. Siz ne yaptınız?
Biz ne yapalım? Genel değerlendirme yapıyorduk. Luvrita'nın ağladığını falan konuştuk.
Aynen, dün ağladı ya, onu konuşuyorduk.
Evet.
Aa evet ya, dün neden ağladın?
Puanlar için aldım, üzüldüm biraz.
Üzüldü.
Biraz bilmiyorum böyle.
Ya ilk bir iki hafta böyle
<laughs>
Günaydın.
Bence
buraya alışma süreci oluyor
Günaydın.
ağlamadan şey yapmalısın.
ya.
Böyle
Oho,
Günaydın. Hoş
onları
çaylar da
geldin.
dinlemelisin. Çok daha ilerleyeceğine.
alınmış.
Evet, bunu doğru ama nerede ne duygu verirsin bilmiyorsun. Gerçekten o zaman da ağlamaya duygu geldiğim için ağladım. Biliyorsunuz programda kesmeni bilmem falan yok. Ağlıyorsun, bekle diyemiyorlar. O yüzden de canlı canlı ağlıyordum. <laughs>
Su sen bayağı iddialısın bakıyorum. 2 falan alıyorsun.
<laughs> Ya ilk gün kombinimi ben çok beğenmiştim. Onlar da beğendi. Konsepte uygun olmadığım için puanları kaçırdım. Dün de çok beğenildim. Bir saçım beğenilmemişti.
Ben de seni dün çok beğendim.
Ondan sonra sanırım jüri üyeleri gerçekten artık puanları sıktı. Biz nasıl Raşit Bey'den ilk gün hani geçen sezon böyle 4 alınca nasıl mutlu oluyorsak, 5 alınca nasıl mutlu oluyorsak şu an galiba Gül Hanım ve Ayşe Hanım'dan da aynısı.
Ayşe Hanım daha da zorlu.
Sana 5 verdi bir kere.
Dün Raşit Bey bana şey dedi. Islık çalabilsem ıslık çalardım. Kusur bulamıyorum. Çok güzelsin. Ve 4.
Kızlar selam. Sohbetinizi bölmek istemeyiz ama biliyorsunuz bugünün konsepti şapka ve şort. Dersinize çalıştınız mı bari?
Ya
Hayır.
Evet.
Ben doğaçlama insanıyım. Öyle gidiyorum bakıyorum.
ben bugün iki tane konsept var kafamda benim. Ona göre uyarlayacağım.
Ben normal günlük bir şey yapmayı düşünüyorum. Normal şapka, şort, belki belime bir gömlek bağlarım falan. Öyle spor bir şey olacağım.
Ben de spor düşündüm böyle. Ya böyle deniz kenarı falan böyle bir şey düşündüm.
Nereye gitmek istersiniz kızlar?
Taksim.
Taksim. Şapka falan bulabileceğiniz.
Evet.
Sadece Taksim'de mi var bunlar, yapmayın.
Ama şimdi orada böyle minik minik şapkacılar var ya. O yüzden direkt o geldi benim aklıma.
O halde hep birlikte Taksim'e gidiyoruz.
Yes.